Efendim herkese merhabalar. Büyük sorularla, büyük umutlarla, büyük meraklarla beklenen Trump Putin görüşmesi saatler süren bir görüşme oldu ve sonuçlandı. Peki bu görüşmelerde neler konuşuldu? Kamuoyuna yansıyanların dışında olabildiğince haber kaynaklarımda irtibata geçerek yeni bilgiler elde edindim. Kamuoyuna yansımayan çok şeyler konuşuldu. Daha doğrusu 2-3 başlık üzerine konuşuldu ve bunlar kamuoyuna paylaşılmadı. Kamuoyuna paylaşılan yönlerine bakalım ve onların perde gerisine önce bakalım. Tarafların ne istediğini bildiğini belirten Trump, Ukrayna için bir anlaşma müzakere etmek bana düşmez ancak anlaşmayı müzakere etmek için gerekli ortamı hazırlayabilirim diye konuştu. Trump'ın bu sözü çok önemli. Bu Avrupa'yı seni kaderine baş başa bırakacağım eğer bana uymazsan. Bu çok net bir diplomatik dille çok net bir izah. Trump'ın konuşmasını devam ediyoruz analizine arkadaşlar. Olası ikinci görüşmelerin daha kesin sonuçlar doğurabileceğini belirterek ancak bundan memnun değilim. Bu konuda çok zaman, enerji ve para harcamak istemiyorum. Bunu hemen sonuçlandırmak istiyorum dedi. Bu ne demek arkadaşlar? Bundan memnun değilim. Bu şu demek: madenleri yani toprak elementlerini paylaşma konusunda Grönland'da olsun ve diğer dünyanın belirsiz bölgelerinde, yani mülkiyeti belirsiz olan bölgelerinde toprak elementlerini paylaşım konusunda kesinlikle anlaşmamışlar ve Rusya rest çekmiş. Bir diğer anladığım konuda yine Grönland konusunda Rusya Amerika'nın isteklerini kabul etmediği çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü Trump kamuoyunun da çok açık söyledi. Bundan memnun değilim. Memnun olmadığın şey ne? Hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor mu bilmiyorum ama ben şunu çok iyi biliyorum. Hem bilgi hem bugüne kadarki yapılan görüşmeler, müzakerelerden edindiğim sonuç şu. Alaska'daki masada inanın Ukrayna'daki ateşkes en az konuşulan konu oldu. O BCD konusuydu ama A ve B toprak minerallerinin paylaşılması artı Çin'e karşı ortak hareket etme. Bu iki konu konuşuldu. Bunu çok iyi biliyorum. Hem Beyaz Saray'dan aldığım bilgi hem de Rusya'daki meslektaşlarımdan aldığım bilgi. Zaten Yuri Ushakov'un o masada olması demek burada Çin, Grönland'daki Kuzey Yeni Deniz Yolu ve Toprak elementleri, dünyanın diğer mülkiyeti belirsiz bölgelerdeki alanların paylaşımı konusu. Uşakov'un olması demek bu demek. Şimdi Trump burada şunu kendisine çıkarmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde sonbahar seçimi var ve seçimlerde barış adamı olarak halkın önüne çıkıp oy toplamak istiyor. Yoksa barış adamı olarak çıkmasa Trump bu seçimi kaybedeceği %90. Çünkü ekonomide beklenenleri sağlayamadı. Şimdi Trump diyor ki son 6 ayda 6 savaşı sona erdirme imajını oluşturmak istiyor ve eğer bu seçimi kazanmamış ve şu anda bu işi yapmıyor olsaydım dünya 3. bir savaşın içerisinde olurdu argümanını kullanacak seçimde. Trump ofisinden aldığım bilgilere göre zaten yeni seçim dönemindeki çalışmaları bu motto üzerinde olacak. Başkan olmasaydı dünya 3. savaştaydı. 3. Dünya Savaşı'ndaydı. Mottoları bu olacak ve Trump bunun için ama öncelikle toprak elementleri konusunda, nadir elementler konusunda anlaşırlarsa zaten doğal olarak Ukrayna barışı gelecek. Ve bu arada Ukrayna'yı paylaşım konusunda da anlaşmadılar. Trump memnun olmadım dediği şey bu. Trump Azak Denizi'nde üs aldı, ayak basmak istiyor. Azak Denizi kıyılarındaki Ukrayna topraklarında Amerikan varlığının oluşmasını istiyor. Bunu da Ruslar ne pahasına olursa olsun reddetmişler anladığım kadarıyla. Çünkü Trump'ın canını sıkan en büyük konu budur. Yani orada Azak Denizi'nde ayak basması demek Baltıkları kendi güvencesi altına almak. Baltıklar Avrupa kendisini zaten koruyamıyor. Baltıkları da koruyamayacak. Baltıkları koruma gerekçesiyle Avrupa'nın ve Rusya'nın arasında bir set olup Avrupa'yı böylece güvenlik olarak bir daha kendisine bağlamak istiyor. Ama 5 kuruş para harcamalar. Şimdi Trump bu aşamayı sağlaması halinde eski ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın onun Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğine ilişkin açıklamasına bu çok hoş, onu yeniden sevmeye başlayabilirim demesi bile demokratların bir kısmını kendisine çektiği anlamına gelir. Ayrıca Clinton'ın eşi Bill Clinton'ın Epstein'deki kirli görüntülerini, rezil görüntülerini ifşa edilmemesi amacını da taşıyor. Hillary bunun için Clinton'a, Obama'ya yaklaştığı dedikoduları Trump ofisinde çok ciddi şekilde dile getiriyor. Trump buraya gitmeden önce Rusya'ya karşı çok ciddi bir adım daha attı. Belarusya Cumhurbaşkanı Lukashenko ile görüştü. Lukashenko ile yaptığı telefon görüşmede 16 tane Amerikalı mahkumun serbest bırakılmasını, Amerikalı ve Batılı mahkumun serbest bırakılmasını Trump sağladı. Lukashenko'dan bu sözünü aldı ve bunun için teşekkür etti.
Ayrıca Trump yaptığı açıklamada yakında Lukashenko'nun 1300 mahkumu daha serbest bırakacağını düşündüğünü söyledi. Bu da Trump yine kendisinin o barış adamı imajını ortaya koymak için burada Lukashenko'nun durumu söz konusu. Lukashenko hem ekonomik hem siyasal olarak sıkışmış durumda. Ruslarla tam birlikte, ancak biliyor ki olası bir kıta Avrupa Rusya savaşında kendi ülkesinin yol geçen hanı olacak. Savaş alanı birinci cephe kendi ülkesinin olacağını biliyor. Olabildiğince kendi ülkesini çıkması muhtemel bir Avrupa kıtası Rusya savaşı konusunda ülkesini garantiye almak. Bunun için de Batı'nın en güçlü ülkesiyle diyalogları iyi sürdürmeyi istiyor Lukashenko. Arkadaşlar bunlar bakın hiçbir yerde duymayacağınız analiz ve bilgiler. Lukashenko'nun Trump'la görüşmesi ve Trump'ın isteği üzerine 16 tane batılı ve Amerikalı mahkumu bırakması ve geriye kalan 1300 kişiyi bırakma yönünde iyi niyet belirtmesi, Lukashenko'nun kendi ülkesini olası bir Avrupa-Rusya savaşından olabildiğince az zararla çıkarması demek bu. Lukashenko da haklı olarak tamam Rusya'nın peki gibi görünüyor ama sonuçta o da bir ülkeyi idare ediyor ve bir ülkedeki insanların can güvenliğinden sorumlu. Şimdi tekrar gelelim Amerika Birleşik Devletleri Trump görüşmesine, Trump'la Putin görüşmesine. Rusya Devlet Başkanı Putin'in heyetine bakalım arkadaşlar. Üst düzey heyette iki kişi benim dikkatimi çekti. Diğerleri küçümsemek için söylemiyorum. Bir, Sergey Lavrov. İki, Kremlin dış politika uzmanı danışmanı. Bu Rus derin devletin Putin'in yanına koyduğu adam. Ushakov, Yuri Ushakov. Sergey Lavrov'un önemi neden? Rusya'nın gelmiş geçmiş en uzun süreli Dışişleri Bakanlığı ve gerçekten müthiş bir algoritmatik zekası var. Ve Alaska'ya giderkenki üzerindeki kıyafet çok dikkat çekici. Bütün dünya şunu belirtmek istedi. Rusya yeniden doğuyor. Üzerindeki tişört CCP, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, CCCP vardı ya. O işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler, yani Sovyet İmparatorluğu'nun kısaltılmış adıydı CCCP. Ve burada Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov hem Amerika kamuoyuna, medyasına hem de dünyaya biz yeni imparatorluk olarak geliyoruz, geri geliyoruz. Eski Sovyetler İmparatorluğu olarak geri geliyoruz mesajıydı. Bunu başarabilecekler mi? Kesinlikle söylüyorum, hiçbir şekilde başaramayacaklar. Öncelikle Kafkasya'da ve Türkistan'da bunu başarmaları imkansıza yakın. Çünkü Türkistan bir yanıyla Çin'le çok iyi ilişkiler içerisinde. Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Tokayev, Sayın Tokayev gerçekten çok büyük bir iş başardı. Çin'le yaptığı ortak savunma işbirliği anlaşmaları gereği Rusya Çin varlığından dolayı Kazakistan'a saldırması çok güç. Çünkü Rusya'nın ilk hedefi Kazakistan ve bunu Putin açıkça belirtti. Orası bizim Rus topraklarımız. Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev de demiş ki Moskova Altın Ordu toprağı. Eğer sen tarihe gidersen ben de tarihe giderim dedi. Çünkü Altın Ordu varken Rusya diye bir şey yoktu ve oralar bizim topraklarımız dedi. Kazakistan'ın bir diğer dayanağı ise Türk Dünyası Teşkilatı ve Türk Dünyası Teşkilatı'nda iki tane savaş makinesi var. Bir Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri, ikisi Azerbaycan, ikincisi Azerbaycan Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu iki silahlı kuvvetler bırakın Asya'yı dünyanın en güçlü ilk 5 sıradaki savaş makinesi. Azerbaycan ordusu cidden Türk Silahlı Kuvvetleri gibi bir savaş makinesi haline getirdi İlham Aliyev. Bu arada İlham Aliyev'in de bu yönünü gerçekten kutlamak lazım. Şimdi tekrar görüşmeye gelelim. İki lider uçaktan indikten sonra birbirlerini selamladı. Kırmızı halıda falan. Bunlar işin magazin tarafı. Aradan iki lider havalanda Trump'ın makam aracıyla toplantının olacağı, yapılacağı salona gittiler. Bunlar önemli detay. Putin Trump'ın uçağına, arabasına binmekle şunu dedi. Ben bu işe ciddi bir şekilde varım. Gelin paylaşalım. Bak senin aracına biniyorum. Bu diplomaside bunun tercümesi budur. Yani ben de senin gibi barışın peşindeyim gibi ama hangi barış? Dünyayı yeniden paylaşalım. Zaten Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un o tişörtü giymesi kesinlikle yeniden iki kutuplu dünya işareti. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bilgisi dahilinde giyilen bir tişört. Ama Rusya şunun farkında değil, Amerika da şunun farkında değil. Çok net söyleyeyim. Bu dünya eski dünya değil. Amerika'da tek yekpare düşünmeyin. Şu anda Amerika'da daha etkin olan küresel güç çok kutuplu dünyayı savunuyor. İki kutuplu dünyaya kesinlikle karşılar. 20. yüzyılda kalan bir arkaik bir söylem, bir düşünce olduğuna inanıyorlar. Şimdi 3'te 3 formatındaki görüşmelerde yapıldı. Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff vardı bakın. Asya Pasifik'le ilgili danışmanı yoktu. Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff vardı. Bu da şu demek, bölgemiz masada konuşulan birinci bölge. Bir, Kuzey Kutbu, iki bizim bölgemiz. Ve en önemlisi oradaki Kremlin dış politika danışmanı Yuri Ushakov. Yuri Ushakov'u arkadaşlar bu ismi yabana atmayın. Bu Rus derin devletinin Kremlin'e tayin ettiği, hani bizdeki terör örgütü PKK var ya, KCK komiseri tayin eder işte milletvekillerinden, belediyelerden sorumlu. Ushakov da Rus derin devletinin Kremlin'deki KCK komiseri. Onun gibi düşünün.
Görüşmelerin bitiminden sonra Amerika-Rus heyetleri arasında yapılması planlanan yemek vardı. O yemek iptal edildi. Bu yemekte şunu iptal edilmesi de şunu gösteriyor. Benim ilk başta ileri sürdüğüm iddialar ne dedim? Bu masada anlaşma olmadı. Çünkü Amerikan Başkanı dilini tutmayan biri, diplomasi kurallarının dışına çıkan biri. Bu anlamda da onun kodlarını çözmek açısından biz gazetecilerden iyi bir şey referans bu. Dedi ki ben mutlu ayrılmadım masada. Mutlu ayrılsaydı o yemek olurdu. Yemekte işlerin yani anlaşmanın detayları, ana başlıkları konuşulurdu. Notlar haline getirildi ve bunlar daha sonra iki ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nda sistematik bir anlaşma formuna çevrildi. İki metin karşı karşıya getirilip işte bir senden bir benden geri tavizler, ileri tavizler alarak, kopararak ortak metin hazırlanacaktı. Bu olmayacak. Trump ile Putin barışın peşinde, dediğim gibi bir formül üzerine gittiler. Trump yine de diplomatik dille dedi ki bu toplantı çok verimli geçti. Gerçekten büyük ilerleme kaydettik. Bu şu demek, hiçbir şey ilerlemedik hiçbir konuda. Bakın çok net söyleyeyim. Birçok konuda anlaşmaya vardık. Ancak birkaç önemli konuda henüz tam anlaşmadık. Zaten benim de söylediğim gibi en önemli iki konu. Kuzey, yeni Kuzey Sea Line, deniz hattı, deniz yolu ve nadir toprak elementleri konusunda, bir de Baltık Denizi'nde Amerika'nın ayak basması konusunda anlaşmadılar. Ve devam etti. Anlaşma sağlanana kadar anlaşma olmamıştır. Bu çok önemli. <laughs> Trump dediği gibi Trump'ın cidden bu şeyi huyu hoş. Yani kıvırmıyor, düz gidiyor. Tüccar adam dümdüz lafını söylüyor. Anlaşma sağlanana kadar anlaşma olmamıştır. Yani biz hala taleplerimizde ısrarlıyız. Ruslar da ısrarlı ama biz iki tarafta bu taleplerimiz konusunda görüş birliğine varmadık diyor. Marco Rubio ve Steve Witkoff'un hiçbir açıklama yapmaması ilginç. Çünkü Rubio mikrofon gördü mü hemen İmamoğlu gibi öten bir adam. Hiç konuşmadı. Bu çok ilginç. Lavrov zaten çok akıllı bir adam. Uşakov da öyle hiç konuşmayan tiplerdendir. Şimdi bir sonraki görüşmenin Rusya'da olacağı ihtimali üzerinde duruluyor. Trump gider mi? Eğer Putin toprak mineralleri konusunda bir geri adım veya daha doğrusu geri adım değil, paylaş paylaş, win win, kazan kazan konusuna safhasına gelirse Trump gider. Şimdi Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi arayacağını söylüyor Trump. Bugün gerçekten büyük bir ilerleme kaydettik. Başkan Putin ile her zaman harika bir ilişkim oldu. Bu çok zorlu ve hatta iyi İyi toplantılar yaptık diyor. Geçmiş olsun, burada hiçbir şey çıkmamış. Ukrayna konusunda anlaşmamışlar veya Avrupa'ya ikisi de blöf yapı. Avrupa gerçekten Avrupa'da kıta Avrupa'sının korku dağları sağladı ve İngilizlerin de şişirmesiyle provokasyonu Avrupa gerçekten ciddi bir Rus kabusu yaşıyor. Bu kabusu daha da katmerleştirdi Trump'ın konuşması, çünkü bir anlaşmaya varmadıklarını söyledi. Trump diyor ki Rusya aldatmacası yüzünden sürecin şimdiye kadar geciktiğini, bunun bu süreci yürütmede zorluk çıkardığını ve Putin de bu durumu anladığını vurguladı. Ha, demek ki Putin de şu çıkıyor, savaş ekonomisi Rus ekonomisi mahvetti. Putin artık savaşı yürütemeyecek bir durumda. Çünkü Putin de bu konuda anlaşmaya vardıklarını söylüyorsa, yani hani daha önce Rus tarafı savaş, ateşkes veya barış görüşmeleri konusunda hep ayak sürtüyordu. Ama artık ekonomisi, bu savaş ekonomisinin, Rus maliyesinin bu savaş ekonomisinin kaldırılamayacak hale geldiğinin çok net göstergesi. Trump geriye kalan meselelerde bunlar o kadar önemli meseleler değil. Muhtemelen en önemlisi şu ana kadar konuşulanların en önemlisi olduğunu söyledi. Burada ne demek istiyor? Yani barış, ateşkes, ateşkes bizim için önemli değil. Çok net hem Rusya hem şey tarafından, ama Rusya tarafından önemli olduğu <clears throat> çıktı ortaya. Çünkü Putin'le anlaştık diyor. Putin'le uzun süredir diyor görüşme konusunda ayak sürtüyordu. Putin de bunu fark etti. Daha sık görüşmemiz gerektiğini söyledi. Bu şu demek, Rus maliyesi artık savaşı hiçbir şekilde kaldıramayacak noktaya geldi. Gelecekte Rusya ile verimli toplantılar yapmayı umduğunu kaydeden Trump, haftada binlerce insanın öldürülmesini önleyeceğiz ve Başkan Putin bunu benim kadar istiyor. İşte dediğim noktaya geldi. Putin hakikaten artık Rus ekonomisinin dayanılmayacak halini yaşadığı için bu konuda yumuşak görüntü vermeye çalışıyor. Diyor ki Putin de yakında muhtemelen görüşeceğiz. Rus lideri Moskova'da mı sorusuna bunun mümkün olduğunu söyledi basının önünde. Evet, Moskova'ya gelebilirim. Bu <clears throat> dediğim gibi izah ettim bunu. Şimdi toplantıda konuşan Putin ne gelelim basın toplantısı. Putin dedi ki ABD Başkanı Trump ile görüşmemiz yapıcı, karşılıklı saygıya dayalı ve faydalı geçti. Yani evet, yapıcı, hiçbir konuda anlaşmadık. Fakat belirli konularda anlaşabiliriz demek bu. Hiçbir konuda değil, masaya gelen konular. Tekrar söyleyeyim. Kuzey Deniz yolu, Grönland, O hatta anlaşamadılar. Çin'le ilişkiler konusunda anlaşamadılar ve Orta Doğu'da anlaşmışlar gibi, çünkü Orta Doğu'da Trump'ın, Putin'in artık ayakta durabilecek hali yok. Son istasyonu Suriye'ydi. Suriye'de resmen Rusları kovmuyor. Batı'ya karşı Rusları orada tutmayı koz olarak kullanıyor arkadaşlar. Bunu öyle bilin. Suriye çekindiği için falan değil. Suriye'nin arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Zaten Rusları yendiler orada. Şu anda Suriye yönetimi de Rusları Lazkiye, Tartus limanında tutmasının sebebi Batı'ya karşı koz olarak kullanılıyor. Yoksa o koz olmasa Batılıların ne kadar rezil bir diplomasi yürüttüklerini Türkiye çok iyi biliyor ve Suriye yönetimi bu dersi Türkiye'den çok iyi aldığı belirliyor. Şimdi Putin diyor ki devam ediyor. Alaska'ya davet etmesinden dolayı minnettardım diyor. Burada buluşmamız oldukça mantıklı. Ne de olsa ülkelerimiz okyanuslarda ayrılsa da aslında yakın komşular. Uçakta çıktığımda Trump'a iyi günler değerli komşum. Sizi sağlıklı ve hayatta görmek çok güzel dedim diyor. Bizi bir tek Bering Boğazı ayırıyor dedi diyor. Burada Putin bunu kamuoyuna yani şunu demek istedi. Evet, sen bana yakınsın. Sen orada uzun menzilli füzelerin bilmem neyinle falan batıdaki aparatlarınla bana bir şey yaparsan ben buradan sana dalarım demek. Çünkü arada 80 kilometre var. Yani İstanbul'dan İzmit'e gitmekten daha yakın. Ağrı-Muş arası veya Ağrı-Iğdır arası kadar gibi bir şey. Ya da hani Yozgat bizim şeyler Kırşehir kadar bir mesafe. Yani diyeceğim Putin burada Amerika'ya blöf de olsa bir tehdit savurdu. Alaska'nın Rusya ve ABD'nin ortak tarihinin önemli bir parçasının bağlantısı olduğunu ileri sürdü Putin. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Lend-Lease Sözleşmesi kapsamında savaş uçakları, uçak ve askeri teçhizatın sevkiyatı için hava yolunu kurulduğunu hatırlattı. Yani diyor ki bu Alaska'yı ben yine o günkü gibi kullanırım. Ülkelerimizi askeri yoldaşlık ve ittifak ruhuyla ortak düşmanları birlikte yenmesi, birbirlerine destek sağlaması amacıyla ilgili tarihi örnekleri unutmayacağız. Bu mirasın en zor koşullarda bile karşılıklı yarar sağlayacağını, eşit ilişkileri yeni bir anlaşmada yeniden kurmamıza, inşa etmemize yardımcı olacağını eminim diyor. Diyor ki sen benim eğer Çin'le ilişkilerimi koparmamı istiyorsan, bunu çok net söylüyor. Sen benim üzerimdeki askeri ve ekonomik ambargoları kaldırtacaksın kardeşim. Bu o demek.
Ama bu o demek. Rusya ile ABD arasında ortaklık büyük bir potansiyele sahip. Doğru söylüyor. Rusya-ABD ilişkilerine de değinen Putin 4 yıldan fazladır üst düzeyde görüşmeler yapılmadığını ve bu sürenin çok uzun olduğunu söylüyor. Benim dediğim gibi, çünkü artık ekonomi, savaş ekonomisi yürütülebilir halde, sürdürülebilir bir halde değil. Devam ediyor bla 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 konuşmalar arkadaşlar, buradan şey yapıyorum. Okuyarak size izah ediyorum. Devam ediyor Putin. ABD yeni yönetimi iktidara gelmesiyle ikili ticaret hacmi artmaya başladı. Bu sembolik bir artış, ancak yine de ikili ticaret hacmi %20 arttı. Hani Amerika Birleşik Devletleri Rusya ambargo uygulamıştı? Rusya iki çekirdek 1 kilo yağ satan ülkeye ambargo uyguluyordu Amerika. Bakın %20 artmış Trump geldiği günden bu yana. Ortak çalışmalar çok ilgi çekti. Çok ilgi çekici alanlarımız var. Rusya ile ABD arasında ticaret ve yatırım alanındaki ortaklığın büyük bir potansiyele sahip olduğu aşikar. Bunu hatırlarsanız aylar önce söylemiştim size. Amerika Birleşik Devletleri'nin şirketlerin Rusya ile ortaklık kurup değerli toprak minerallerini birlikte çıkaracaklarını söylemiştim. İşte bu ona işaret. Putin bunu söylüyor kamuoyu önünde ve diplomasi, dünya diplomasi önünde. Çünkü bu A kodları bilenlerin önünde Trump'ı zora sokuyor. Madem şey yapıyorsun, kıymetli toprak mineralleri istiyorsun, gel ortak olalım diyor ve benim Ukrayna'da benim dediğimi yapacaksın. <clears throat> Ve ülkelerimiz yeni sayfa açması ve işbirliğine dönmesi önemli. Bunu yapmamız lazım. Ukrayna'nın güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Düşün, Putin bunu söylüyor. Putin'le yaptığı görüşmenin içeriğine dair bilgi veriyor. Ukrayna tarafındaki durum zirvenin temel konularından biriydi. Yani zirvenin en son konusuydu bir de bu demek. ABD yönetimi ve Trump'ın Ukrayna krizinin çözümüne yönelik girişimlerde bulunduğunu, krizin özünü ve köklerini anlamak istediğini görüyoruz. Bakın. Girişimlerde bulunduğu. Ya hani bu konunun ana masanın ana konusu Ukrayna'ydı. Dediğim gibi bu 3. 4. derecede Ukrayna ateşkesi savaşı oydu. O konuda Baltık konusunda hala anlaşamadıklarının net göstergesi. Ukrayna ve Avrupa ülkelerinin tüm bunları yapıcı bir şekilde kabul edeceklerini, provokasyon ve perde arkası entrikalarla ortaya çıkan ilerlemeyi engellemeye çalışmayacaklarını umduğunu söylüyor Putin. Her iki tarafında sonuç odaklı olması önemli. <clears throat> Evet, Amerika ile görüştük, anlaşmadık. Belli bir safhaya geldik ancak diyor ki Avrupa ülkeleri bunu bir şekilde bozacak.
Özellikle provokasyon ve perde arkası entrikalardan kastettiği İngiltere'dir. İngiltere'de bu süreci bozabilecek diyor. Trump'a ortak çalışmalardan dolayı teşekkür ediyor. Her iki tarafında sonuç odaklı olması önemli. ABD Başkanı ne yapmak istediğini bildiğini, ülkesinin refahını içtenlikle önemsediğini, aynı zamanda da Rusya'nın ulusal çıkarlarını anladığını görüyoruz. Burada Putin bu sözü direkt Trump'ın seçmenine söylüyor. Bak bu adamı arkasında durun, bu adam iyi adam falan demek istiyor. Yani bu esas kendisine yaradığı için Trump'ın orada kalmasını istiyor ve Amerikan tabanına, seçmenine de bu mesajı verdi. Durum bu arkadaşlar. <clears throat> Bu arada gitmeden Alaska'daki Sovyet mezarlığını da ziyaret etti Putin. Bu da tekrar yeni bir işaret. Biz yeniden iki kutuplu dünyayı kuralım, Amerika bizim isteklerimize razı olursa. Evet, bakalım iki kutuplu dünya hayalleri Rusların ve Amerikalıların gerçekleşebilecek mi? Yeni dünya konjonktüründe bu imkansıza çok yakın olarak görünüyor. Hep beraber bekleyeceğiz, göreceğiz. İngiltere bu durumda ne yapacak? O da tekrar söylüyorum. Dünyada son 300 yıldır akan her damla kanın içerisinde İngiltere parmağı var veya İngiltere akıtıyor ya da akattırıyor. %100 son 300 yıldır. Burada bizim İngiltere bakmamız lazım. İngiltere kime? Başbakanına falan değil. Arkadaşlar İngiliz Savunma Bakanı'na bakmamız lazım. Savunma Bakanı ne diyor? İngiliz Savunma Bakanı çok net söyleyeyim. Sistem içerisinde evet bir bakan ama İngiliz devleti açısından başbakandan daha önemli bir bakan. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Umarım verimli bir analiz oldu.